Saygıdeğer izleyenler, yaklaşık 4 seneye aşkındır ki ben her hafta bir konuşma yaparak kendimce topluma faydalı olan konuları ele almak, dile getirmek istiyorum. Ama bunların başında gelen bizim üç boyutlu kendimiziz. Yani biz bir cismimiz var, bir zihin ve metafizik bölümlerimiz var, bir de ruhumuz var. Bunların ara sıra her birine değindik, dokunduk. Ama son zamanlarda her gün çeşitli doktorlar çıkarak çok çeşitli mucizevi reçeteler ortaya koyuyorlar. Bu reçeteler doğru olmadığını bildiğim için beni çok rahatsız ediyor. Bugünden itibaren 15-20 program vücudumuzdaki olan gelişen olayları tek tek dile alıp, dile getirip ve bu dile getirmekle birlikte bunların detayını anlatıp insanları yanlışlıktan dönmelerine veya yanlışlıklara yer vermemelerini sağlamaya çalışacağım. Ama buna başlarken ben doktor değilim, hekim değilim ama ne oldu, benim başıma ne geldi? Bundan 19 sene önce ben bypass olmak mecburiyetinde kaldım. Bypass olduktan sonra peki ben bypass oldum, ne yapayım ki başkaları bypass olmasın, ne yapayım başkaları hasta olmasın diye 19 sene öncesinden başlayarak bugüne kadar yaklaşık insan sağlığı ile ilgili sudan, havadan, topraktan vesaireden başlamak üzere benim 55 kitabım oldu. 55 veya 56. Bu 56 kitabın toplam sayfalarına bakarsak biz herhalde 30 bin sayfa vardır. Bu 30 bin sayfayı ben elde edebilmek için kendim ve konusunda uzman olan doktorlara, yani yaklaşık 40 doktorla beraber çalıştım. Bir şeyler elde ettim. Onları yazılara döktüm. O yazıları topluma vermeye çalıştım. Ama şimdi kendime görev sayıyorum ki bunların da bölüm bölüm çok detaylı olarak sizlere anlatmayı kendime görev saymaktayım. Dolayısıyla biz bundan bu başlangıç olmuş olacaktır. Bundan sonraki programlarda bedenimizin Biz bedenimize neler yapmalıyız, ne olması lazımdır? Buna bakmak zorundayız. Yani bir tane bisiklete baktığımızda bakıyoruz ki onun gerekçeleri, ihtiyaçları var. Bir motosiklete baktığımızda onun da ihtiyaçları vardır. Bir arabaya baktığımızda onun bambaşka ihtiyaçları vardır. Bir uçağa baktığımızda onun bambaşka ihtiyaçları vardır. Bir gemiye baktığımızda onun bambaşka ihtiyaçları var. Bunların tümünü baktığımız zaman, bir de vücudumuza döndüğümüz zaman görüyoruz ki saydıklarımın hiçbirisi bir tane bizim vücudumuzun %10 mükemmelliğinde bir imkan veyahut da bir faktör değiller. Demek ki bizim vücudumuz çok çok önemlidir. O 19 sene önce buna başlamak için de ne düşündüm? Kitapların bazısında koyduk, damdan düşen Ali Polat. Bu ne demektir? Bu şu demektir ki günün birinde bir adam damdan düşmüş, onu almışlar, doktora kaçırıyorlarmış, doktora götürüyorlarmış. Adam demiş ya beni doktora götürmeyin, beni bir damdan düşenin yanına götürün. Bakayım ki o ne yaptı, ben de onu yapayım. Ben de 19 sene önce olduğum ameliyattan şu an dahi daha genç görünüyorum. Sebebi şu ki 19 senedir vücudumun ihtiyaçlarını ele alıyorum. Onları tek tek yerine getiriyorum. Yerine getirmekle vücudumuz bizim geçmişi tazeliyor, yeniliyor ve bizi başka yeni günlere hazırlıyor. O sebeptendir ki bugün ben sadece başlangıcı yapmış oldum. Ondan sonra bizim vücudumuzun, bedenimizin ihtiyaçlarını ve sonunda da ekonomik, sağlam, dürüst yaşantıyı herkesle belki 10, belki 12, 15 konuşmada tamamlamış olacağız. Beni izlediğiniz için sizlere can sağlığı, güzellikler arzularım. Eğer kendi sağlığınızı seviyor iseniz o günlük gelen videolara bakmayınız. Hiç dünyada mucize diye bir şey yoktur. Dünyada mucize yemek yoktur. Dünyada mucize yaratık yoktur. Her şeyi vücut kendisi yapması lazım. Biz demek ki başlayacağız vücudumuzu konuşmaya, vücudumuzun ihtiyaçlarını konuşmaya ve vücudumuzdan nasıl yepyeni güzellikler bekleriz. Çok sağ olun, var olun.